Çok yorgun olmanıza rağmen yatınca bir türlü gözünüze uyku girmiyorsa, bütün gece yatakta bir sağa bir sola dönüp yine de uykuya dalamıyorsanız, saymadığınız koyun kalmadıysa ve tüm bunlar yüzünden hayat kaliteniz düştüyse siz de birçok kişi gibi uykusuzluk sorunundan yani insomniyadan müzdaripsiniz demektir. Bazen gerçekten kafamıza taktığımız şeyleri, bazen de oldukça saçma, hiçbir anlamı olmayan şeyleri düşünürken buluyoruz kendimizi ve kabus gibi bir gece başlıyor. Düşünceleri durduramıyoruz. Uykumuz olduğu halde uykuya dalamıyoruz. Fakat uykusuzluğu sona erdirmenin aslında çok basit birkaç yolu var. Bugün sizlere uyku sorunları yaşayanlar için hızlı bir şekilde uykunuzu getirecek birkaç öneride bulunacağız. Muz ve tarçın ikilisi içeriğindeki bileşikler sayesinde zihninizin rahatlamasını, bu sayede kolayca uykuya dalmanızı sağlar. Fakat buradaki önemli püf noktalardan biri muzu ve tarçını nasıl tüketeceğiniz. Muz, içeriğinde bir amino asit olan triptofan bulunduruyor. Triptofan, beyinde kimyasal serotoninin üretimini sağlıyor. Serotoninin sakinleştirici ve uykuyu teşvik edici bir etkisi bulunuyor. Bu nedenle yatmadan önce bir muz yemek uykunuzu iyileştirecektir. Tarçın, sindirimi ve dolaşımı olumlu yönde etkiler. Ayrıca muzun bir stres hormonu olan kortizolü daha az salgılaması ve yüksek triptofan içeriği ile serotoninin üretimini arttırması da kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Bu sayede muz ve tarçın karışımı geceleri uykuya dalmanızı oldukça kolaylaştırıyor. Bunun için sadece bir muz, bir çay kaşığı tarçın ve yirmi beş mililitre su ile güzel bir bardak çay yapabilirsiniz. Karışımı bir süzgeçten geçirdikten sonra yatmadan yirmi dakika önce için. En iyi sonuçlar için her gece tekrarlamalısınız. İyi uykular. Ayrıca uykusuzluğa iyi gelen doğal yiyecekler ise kaçan uykunuzu geri getirmek ve ertesi gün şiş gözlerle dolaşmanızı engellemede yardımcı olacaktır. Süt ve yoğurt gibi süt ürünleri. Çocukken annemizin bizi yatağa yatırmadan önce bir bardak süt vermesi tesadüf değildi. İnsan vücudu üzerinde yatıştırıcı etkisi olan ılık bir süt, triptofan içeren yoğurt ve ayran uykuya dalmanızı kolaylaştıracaktır. Marul. İçindeki laktamaz sayesinde kasları gevşeten marul, akşam saatlerinde yenildiğinde bu etkisiyle uykuya geçişi de kolaylaştırıyor. Ceviz. İçerdiği melatonin uyku döngüsünü düzenlediğinden ceviz de uykusuzluk sorunlarına birebir geliyor. Uykudan önce yiyeceğiniz bir avuç cevizle mışıl mışıl uyuyabilirsiniz. Bal. Balın içinde bulunan oreksin beynin dinlenmesine yardımcı oluyor. Dolayısıyla bir kaşık bal uykusuzluğa da doğal çarelerden birisi. Dilerseniz papatya çayına karıştırarak da tüketebilirsiniz.
Brokoli. İçerdiği mineraller sayesinde kas ve sinirlerin gevşemesine yardımcı olan brokoli de uykusuzluk çektiğiniz o uzun gecelerin çözümü olmaya aday. Yulaf ezmesi. Kalsiyum, magnezyum ve potasyum içeren yulaf ezmesini kahvaltılarda tüketmeye alışığız. Ancak onu gece saatlerinde tükettiğinizde uykunuzu getirmeye de yarıyor. Şekerli olarak değil, meyve ve sütle tüketmeyi deneyin. Farkı göreceksiniz. Peki siz uykusuz kaldığınız gecelerde hangi yöntemleri deniyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.